Sevgili takipçilerim günaydın. Bugün menümüzde e, kabaklı omletimiz var. Kabaklı omletimizi bir tane kabağı rendeliyoruz. İçerisine bir fincan e, çökelek koyuyoruz. Ayrıyeten yeşillikler koyuyoruz. E, ben içerisine ayrıyeten iki çay kaşığı zerdeçal da koyuyorum. İstediğiniz baharatları koyabiliyorsunuz. Ben omletimi iki tane yumurtayla yaptım. Bu tercihe bağlı. Siz e, kişi sayısına göre bunu değiştirebilirsiniz. E, çok nefis bir tarif. E, doyurucu. Ben e, yaklaşık iki aydır Karatay beslenmesi yapıyorum. Ve e, iki ayda yaklaşık on kilo verdim. Ve bunu aç kalmadan yaptım. Güzel tariflerimle size bu konular hakkında nasıl kilo verdim, neler yiyorum, neler içiyorum, e, tariflerini de sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. E, daha çok değişik tariflerim olacak. Bu arada omlet mis. Herkese iyi günler.